Yine ben, yine ben, yine ben. Hayırlı işler. Evet. Çiftlik İletişim'den yine bomba gibi bir sürpriz geliyor. iPhone 11 çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Ve biz yine sadece bir telefon değil, telefonla birlikte yüzünüzde kocaman bir gülümseme hediye ediyoruz. Hem de yanında şarj aleti, kılıf ve ekran koruyucuyla birlikte. Peki bu telefonu kazanmak için ne yapman lazım? Çok basit. 1. Çiftlik İletişim hesabını takip et. 2. Bu videoyu beğen. 3. Yorumlara en az 3 arkadaşını etiketle. Şaka gibi ama gerçek. Hadi bakalım bu çekilişi kim kazanacak? Peki çekiliş tarihi ne zaman? Kazananı 5 Mayıs'ta Instagram hesabımızdan açıklıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu çekiliş sadece Samsun'da yaşayan ya da Samsun'a gelebilecek takipçilerimize özel. Ve hediyesini elden teslim edip bu güzel anı paylaşmak istiyoruz. Amacımız sadece satış değil. Bu tarz çekilişlerle sizlerle bağ kurmak istiyoruz. Çünkü biz sadece telefon satan bir mağaza değiliz. Burası dostluk, güven ve samimiyetin de adresi. Unutma, çekilişe katılmak için son 15 gün. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.